Evet, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, bir nokta dört güncelleme go-, güncellemesi, Godzilla güncellemesi nasıl yapacağımızı açıklayacağım. Hemen şöyle bir ekranı küçülteyim arkadaşlar. Şöyle, evet. Arkadaşlar öncelikle şöyle verdiğim linkte, açıklamada verdiğim linkten indiriyorsunuz. Dediğim şekilde telefonda ve, e, emülatörde de aynı şekilde oluyor. Herkesten önce bakın, ben burada zaten daha yeni indirdim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu çekeyim diye size yeniden video çekiyorum şu anda. Bakın, e, bütün bakın B Ş N nişan, Ü Ş N nişan falan, bunların bütün özellikleri açıldı. Ben de, e, bir nokta dört güncellemesini hızlı bir şekilde önden yapabileceksiniz. Ayarlar kısmında bir sürü özellik de geldi. Bunlar herkesin önünde. Bak maçı içi beğeni özelliği falan her şey geldi arkadaşlar. Bu globale özel, beta'da değil bu arada, bilginiz olsun. Şöyle ben size hızlı bir şekilde şurada şeyleri indiriyor zaten. Hemen ben buradan bir çıkış yapayım arkadaşlar. Çıkış yaptık. Şöyle Discord'u da kapatalım. Buradan evet arkadaşlar, ben burada yükledim şu anda. Buradan uninstall game diyoruz. Yani siliyorum. Emülatörde gösteriyorum. Bunu telefonda da aynı şekilde kaldırın arkadaşlar. Hemen şuradan, e, indirdiğim yere bakıyorum. Hemen şuradan indirdiğim yere bakıyorum. İndirilenler klasörü göster diyorum. Şuradan arkadaşlar, e, yüklüyoruz. Tekrardan. Linki vereceğim. Oradaki linkten indirin arkadaşlar. Yüklendi. Şu anda yüklenmiş gözüküyor. Hızlı yükledi. Ben de önce yüklüyor. He, tekrar yüklüyor. Bir dakika. Evet, giriyor şu anda oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir nokta dört güncellemesi geldi. Hızlı bir şekilde göstereceğim size. Hızlı bir şekilde yapın arkadaşlar. Buradaki emülatör ayarları bu arada bozulmadı. Emülatör kullananlar varsa hiç bakmasın. Çünkü bozulmadı. Çünkü biz oyunu değil, emülatör, emülatör değil, oyunu güncelledik arkadaşlar. Bilginize. Emülatör ayarları ayrıdır. Şimdi oyun güncellemesi yapıyor arkadaşlar. Şurada buralara atlayacağım bilginize. Burada normalde beş dakika falan sürebilir, iki dakika falan belli olmaz. Hızlı su geçti, sorun yok. Oyuna girelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, girer girmez sesi kapatıyorum. Sesten nefret edeceğim. Şöyle sesi kapattık arkadaşlar. Şöyle sol tarafta heyecanlı kaynak paketleri falan. Arkadaşlar H D Lobby paketi bilmem neyi indirmediğim için arka plan böyle bu şekilde gözüküyor. Şöyle öncelikle benim önemli olan kısımları size göstereyim. Bakın nişan özellikleri. Bunlar. Bunlar zaten vardı. Bakın burası küçülmüş. Ondan sonra şöyle bir özellik nerede? Yine adım vardı. Ee, nerede? Nerede? Bir dakika. Şurada birkaç özellik daha geldi. Heh, maç içi beğeni özelliği arkadaşlar. Bunlar erken geldi. Şöyle erken güncelleme yaptım bu arada. Erken güncelleme yapmak işe yarıyor. Böyle ayarlarımı yapayım.
Bu arada doksan F P S bozulacak arkadaşlar. Bu güncellemeyi yapanlar sonradan tekrardan videomu izleyip, e, doksan F P S yapabilir. Aklınızda varsa direkt otomatikmen yapın arkadaşlar. E, şöyle kontrollerde bir şey var mı? Yani şu an burada da bir şey. Aa, evet arkadaşlar bakın burada yeni bir şey gelmiş. Gördünüz mü bilmiyorum. Burada yeni bir şey gelmiş. Da atlayalım. Arena modunda bir şey var. Aynı arenada da aynı şey arkadaşlar. Araç kısmında var mı? Görünmüyor şu anda araç kısmında. Böyle ayarları bu arada yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. beşenin şah, üçenin şah özelliği bakın arkadaşlar. Bakın burada jiroskop için de var ayrı. Bu üçüncü şahıs var ya, yandan falan bakma özellikleri, onları gösteriyor arkadaşlar. Bilginize ben anlatmıştım zaten önceki videolarımda. Şunlar da aynı şekilde bakın yeni güncellemede bunlar geldi. Bu şekilde göstereceğim size. Zamanınızı çalmayayım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok gibi arkadaşlar. Yok, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Buralara geçmişken ayarları da yapalım bari. Heh. Arkadaşlar lobi öyle gözüküyor. Şu anda ben son güncel halini de size gösterip atacağım. Başka bir şey gelmiş mi? Yani görünmüyor gibi. Başarımlar diyor. Başarım, oo, başarımlar yenilenmiş arkadaşlar. Bakın başarımlar nasıl görünüyor. Önceden öyle değildi. Daha şık görünüyor şu anda. Hepsini al diyelim. Ödül zaten alındı diyor. Ne yazıyor? Şöyle sosyal yıldız. Kişisel rekor içinde on beğeniye ulaşıldı diyor. Beğeni. Sosyal yıldız şeyi gelmiş başarımlarda özelliği. Herkesin favorisi. Tüm durumlar içinde bir beğeni. Anlamadım ben de ama bunu daha detaylı incelersiniz arkadaşlar. Burada da bir özellik gelmiş. Ne gelmiş? En çok şeker adam. Altı oyuncu şeker bombası ya da şekerle vur diyor. Allah Allah. Öbür dünya karşılaşması arkadaşlar. Şöyle bir oyun oy, oyuk dünyadaki altı yaratığı öldür diyor. Bu büyük ihtimalle şey bakın. dokuz yüz seksen beş tane Erangel'da bakın arkadaşlar burada tarihleri yazıyor. on bir Mayıs'ta yarın güncelleme gelecek diyor arkadaşlar. Bakın Erangel falan. Burada tarihler de yazıyor bilginize. Burası yenilenmiş bu arada. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Burası yeni ve yeni başarımlar gelmiş. Çok güzel, beğendim. Başarım tarafı arkadaşlar yenilenmiş bu arada. Daha şık, daha güzel bir görünüme kavuşmuş. Ondan sonra şöyle bir şöyle başarım silme bildirimi. Sevgili oyuncu başarımlar oyundan kaldırdıktan sonra bu başarımlar oyundan kalması. Allah Allah. Anlamadım ben bunu ama özellik, yeni özellik gelmiş arkadaşlar, anlamadım tam olarak. Tam olarak anlamadım.
Şöyle şuradaki, aa, yeni araba da geldi. Bak yeni arabaya bakın arkadaşlar. Gördüğünüz haritaya eklenen yeni araba bu olacak. Şöyle acaba Kong Mong falan geldi mi ya haritalarda? Yarın gelecek büyük ihtimal. Yarın her şey gelir. Abi bu ön güncelleme arkadaşlar. Bunu herkesten önce güncelleyebilirsiniz bilginize. Ben haritayı şimdi haritaları indiriyorum. Evet arkadaşlar, güncellemeyi son halini yaptık. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şurada sol üstte, e, şey özelliği var. Bakın gizli mod bu hafta sadece iki, iki defa kullanılabilir. Bilginize buna ona göre kullanın. E, diğer öncesi bilmem ne bilmem ne diyor. Bunu, e, iki, haftada sadece iki defa kullanabilirsiniz. Eski güncellemede bunu belirtmiyordu. Şu an bunu belirtiyor bilginize yani. Ondan sonra şurada, e, şey var. Bakın arka planda yeni arka plan da geldi. Onu da attım size. Şurada şeyde görünüyor. Zaten yeni ses de falan geldi. Bu arada bugün on, on bir Mayıs. Bunu güncellemeye yap-, yapamayan arkadaşlar için atıyorum. Linki de atacağım. Açıkla, açıklama kısmına bırakacağım linkini. Hatta yorumlara da bırakacağım. Oradan da alırsınız ve telefondan, e, güncelleyecek kişiler de lütfen eski P U B G Mobile'ı silip yeni verdiğim linkten oyunu indirirlerse güncel bir şekilde oyuna girebilirler. Bilginizi zaten ben herkesten önce güncellemiştim. Bir gün boyunca oyuna giremedim zaten, yayın yapamadım gördünüz. Bu şekilde şimdi ben size atacağım arkadaşlar o linki. Oradan indirin. Telefon oyuncuları da aynı şekilde. Emülatör oyuncuları da aynı şekilde. Emülatörü anlattım zaten. Telefonda sadece eski P U B G Mobile'ı silip yenisini yüklemek. Başka bir şey yok. Başka bir, e, şey yapmıyorsunuz. Yeni attığım P U B G Mobile'ı oradan yükleyip indiriyorsunuz. Hiç Play Store'yu beklemenize gerek yok. Direkt güncellenmiş olur arkadaşlar. Hemen şimdi, e, sizden ricam bu videoya güzel bir like atarsanız, abone olup bildirimleri açarsanız daha yararlı video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.